Evet arkadaşlar, ev hanımları, bayanlar, kadınlar, bebekleri çocukları olan hanımlar, anneler, teyzeler, her neyse sadete gelelim. Süt nedir? Nasıl uyutulur? Nasıl daha uzun süre bozulmadan saklanır? İddia ediyorum. <laughs> Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, on kavanoza kadar sütünüzü bozulmadan saklayabilirsiniz. İnanın bir kavanozu on gün, hatta on beş gün, bir ay saklayabilirsiniz. Nasıl olacak bu? Tabii ki önce köyle bağlantınız olması lazım değil. Benim annem getirdi bu sütleri. Benim anam köyde yaşıyor çünkü. Ben köy çocuğuyum. Selam olsun anacığıma da buradan. Seni seviyorum Fadime. Neyse sadete gelelim. beş litrelik sütle yapıyorum ben. beş litrelik sütümüzü böyle alıyoruz. Ya nereden çıktım meşaz ya. Neyse kısa bir problem, panik bir şeyler yaşadıktan sonra geliyoruz konumuza. beş litrelik sütümüzü alıyoruz, pişiriyoruz. En az yirmi yirmi beş dakika böyle fokur fokur tuğul tuğul der benim annem. Anacığım canım benim. Kaynatıyoruz, tamam mı? Şekil halde görüldüğü gibi kaynatıyoruz bunu bir. Kısık ateşte ben bu kıvama gelene kadar pişiriyorum. Kısık ateşte pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını açıyorum. Başında durarak taşımasını engelleyerek yirmi yirmi beş dakika kaynatarak pişiriyorum. Fazla pişirirseniz sütün rengi sararıyor. Az pişirirseniz de mikroplar ölmüyor. Yani yirmi yirmi beş dakika ideal bana sorarsanız. Bunu pişirdikten sonra kavanozlayacağız. O aşamaları da göstereceğim birazdan. Ee, şimdi bir litre süt Türkiye ekonomisinde olmuş on beş lira. Benim bildiğim kadarıyla on sekiz yirmi liraya olan bir litre sütler var. Ee, onlar da fiyatlara sürekli zam geleceği düşüncesiyle habire stokluyorlar, habire stokluyorlar ve tutuyorlar bakalım depolarda ne kadar tutacaklar, ne zaman satacaklar. Nasıl olsa bir koruma koruyucusu var. Açılmadığı sürece de, havayla temas etmediği sürece de bozulmuyor. Gelsin üç beş lira zam, ondan sonra iteleyelim diye bekletiyorlar. Bekletsinler. Bu devir döner. Neyse az önce polemik yapacaktım. Geri vazgeçtim. Dediğimiz gibi elinizde imkanınız varsa böyle köyden ya da sütçülerden alabileceğiniz durumunuz, imkanınız, olanağınız varsa alın. beş litre sütü inanın böyle yarım litrelik ya da bir litrelik kavanozlarda sakladığınız zaman bir aya kadar saklayabiliyorsunuz. Nasıl saklıyoruz? Bir püf noktası vereyim. Kavanozlarınızın daha önce sıcak sudan yıkanmış kavanozlarınızı daha doğrusu sıcak sudan geçirin. Kapaklarını da geçirin. Kapakları kurulayın. Kuru olsun kapaklarınız. Ee, kavanozlarınızda Ee, iki parmak kadar boşluk olsun içine koyduğun süt. Kapağa değmeyecek süt. Kapağa değdiği zaman ikinci günü o süt çöp oluyor. Yani bozulmuyor pişirirken ama tadı acıyor. O yüzden onu çocuğa içiremezsin. Çünkü metalik bir tad oluyor. Daha önce yapanlar bilir. Ben de nasıl öğrendim bunu? Deneme yanılma yöntemiyle. beş tane, altı tane, bazen yedi tane sütüm böyle şişeledim, bozuldu. Nasıl bozuldu? Tabii ki koyduğum süt kapağa değiyor, metale değiyor. O yüzden bozuluyor. İlk zamanlar metale değmese bile ters çeviriyordum. Menemen yapar gibi ters çevirip uyutuyordum. Buna uyutma deniyor. Başka yerde ne diyorsunuz bilmiyorum. Metale değiyordu, direkt bozuluyordu. Bilmiyordum. Sonra bir tane bir gün canım bir tanıdığımdan konusu açıldı tesadüfen. Ben dedi böyle böyle yapıyorum, bir aya kadar saklıyorum. Ya nasıl saklıyorsun dedim. Böyle kapağına değmiyor dedi. Denedim. Hakikaten kapağına değmeyen süt bozulmuyor. Bugün koy bunu. on beş yirmi gün sonra aç kavanozu, taptaze, koruyucusu da olmadan kullanabileceğiniz bir süt. Direkt ısıtıp tekrar içirebilirsiniz. Pastanızda, kekinizde, pudinginizde kullanabilirsiniz. Sütlaç yapabilirsiniz. bir litre bir süte on beş yirmi lira verene kadar al beş litre. Tamam, beş litrelik süt de ucuz değil ama en azından koruyucu katkı maddesi yok içinde. Bilmem anlatabildim mi kardeşlerim? Yo, benim haberim yok. Ben çalıya gittiydim. Hayır, yok öyle dünya. Çalıyor malıyor gittin yok. Çalıyor malıyor gitmedik. Süt pişiriyor burada. Pişirdiğimiz sütü de bu şekilde kavanozluyoruz. Zayır zayır pişirdim bu sütü bu arada. <laughs> Kusura da bakmayın artık. Çok Müge izliyorum bu aralar, on beş yirmi gündür Sinan Sardoğan'a sarmış durumdayım. Adam tüm ülkeyi hem fitil etti hem güldürüyor. Nasıl bir adam bilemem. Ülkecek mizahçıyız yani. Bu arada da tutukladılar Sinan Sardoğan'ı. Bilmeyenler, takip etmeyenler, takip edip de kaçıranlar, sabah uykudan kalkamayanlar, kahvaltı hazırlayacağım derken kaçıranlar olursa söyleyin. Sinan Sardoğan tutuklandı ama Arife teyzenin ölümüyle ya da bulunmasıyla alakalı değil. dört beş sene önce İstanbul'da bir on iki yaşındaki kız çocuğuna bulunduğu tacizden dolayı. Ya aynen öyle. Neyse, Müge Anlı'nın konusunu şöyle bir kenara koyuyoruz.
Hı.
Gördüğünüz gibi süt uyutmayı yapıyoruz. Süt nedir? Kısa yoldan süt sahibi nasıl olunur? Benim anacığım sağ olsun beleşe süt sahibi oluyorum. Ablam duymasın bu arada. <laughs> Seni de seviyorum ablacığım. Canım ablacığım, ellerinden öpüyorum. Sütlerimizi böyle dolduruyoruz. Zayır zayır doldurduk. Ondan sonra kapaklıyoruz, uyutuyoruz, mis gibi kullanıyoruz.
Buharını görüyor musunuz? Çok sıcak. Arada parmağıma döktüm ama yanmamış gibi davrandım. Sonuçta video çekiyoruz, artık bunlara alışmamız lazım. Profesyonel olmamız lazım. Acı yok. Ondan sonra ya aslında şimdi size de kısa bir özet geçeyim. Videomun buralarına kadar gelip izleyenler var mı bilmiyorum ama çok keyfimin olduğunu söyleyemeyeceğim. Belki keyfim yerinde değil. Ama işte video atmadığım zaman merak edenler olur. Sultan'ın kanalı niye video paylaşmıyor diye. Aman hasretimden ölenler bitenler olursa deyin, sizi düşündüğüm için video paylaşıyorum. Yoksa öyle işte. Keyfim de niye yok? Merak edip soran olursa, buraya kadar gelip dinleyen olursa söz söyleyeceğim. Ya söyleyeceğim. Çok da umurunuzda ya sanki. Neyse polemik yapmayalım. Sizinle değişim videoları çekeceğiz. Öncesi sonrası yapacağız. Bir önceki, önceki sonraki videolarım tutmuş. Hoşuma da gitti. Zayır zayır beğendim. Bu sarı bezden de olmayan yoktur ellam ki. Temizliğin altın bezi. Sarı olacak illa. <laughs> Başka rengini kabul etmiyoruz. Siz de mutfağı temizledikten sonra tezgahı silip en son ikiye katlayıp musluğun önüne seriyor musunuz? Evet, kazandınız. Siz de bir ev hanımısınız. Olmuş demektir bu iş. Becermişsiniz, başarmışsınız. Bravo. Kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız, bir de sarmadan zayır zayır izlerseniz, çalıyor malıyor gitmeden izlerseniz çok sevinirim, mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Yapmadığım, bilmediğim şey yok. Bir şeyi bilmiyorsak erindiğimizden yapmıyordur. Bilmediğimizden değil, yapmıyorsak. Tamam mı? Karı milletin akıl sır ermez. Erkeklere buradan söylüyorum. Karılarınızın her dediğine inanmayın. Bilmiyorum yok. Yapmıyorum, erindim yok. Tamam mı? Kadınlar, sizleri çok seviyorum. Ben erkekleri burada tutmuyorum. Kimseyi savunmuyorum. Sadece bilin işte, yapın işte, ne olacak? Bir şeyi bil de. Lazım olunca kullanırsın. Benim anam öyle derdi. Yaptığın bana ise bellediğin kendine derdi. Bir şeyi bil de sonra bilmiyorum olmasın. Zamanı gelince kullanırsın. Hangi bir gün gideceğim komşuya ağza yiyeceğim. Bana şunu ver, bana bunu et, bana bunu yardımcı ol deyin. Ya kötü komşu da bu arada mal sahibi yaparmış, biliyor musun? İşte gördüğünüz gibi afiyet olsun canlarım, ciğerlerim, kır çiçeklerim. Like'larınızı bekliyorum. Öpüyorum. Amacık.